Selamlar arkadaşlar. beş Nisan Cumartesi. Güzel bir bülten var. Güzel maçlar var. Özellikle yarın daha da güzel maçlar var. Bugünün maçlarına geçecek olursak Everton Arsenal. İngiltere Ligi de geri döndü. Hafta içi maçlar oynanıyordu ama öncesinde milli ara ve lig kupası derken İngiltere Ligi'nin hafta sonları pek göremiyorduk. Bugün tekrar hafta sonu İngiltere Ligi geri döndü. Everton Arsenal. Burada karşılıklı gol varın geleceğini düşünüyorum. Everton zaten kendi sahasında her zaman olduğu gibi maçı kısır bir hale getiriyor. Yavaş bir futbol oynuyorlar. Atabiliyorlarsa atıyorlar. Kolay kolay da gol yemiyorlar. Arsenal'in de stoperi sezonu kapattı Gabriel. O yüzden Everton'ın gol yollarında sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Arsenal de keza öyle gol atacaktır. Burada karşılıklı gol var verilen oran güzel. Maç saatine doğru biraz daha düşebilir. İki takımdan da gol bekliyorum. Maçın erken saatte olması biraz sıkıntı. Biliyorsunuz İngiltere Ligi'nde erken maçlarında bazen sıkıntı çıkıyor. Ama yine de yanıltmayacağını düşünüyorum burada karşılıklı gol varın. Başakşehir Konyaspor. Başakşehir kendi sahasında iyi bir takım. Konya'da son zamanlarda yükselişte. Bugün ev sahibi ekipten hızlı bir başlangıç bekliyorum. İlk yarıda bir gol bulacaktır bence ev sahibi ekip. Burada bir altmıştan Başakşehir'in ilk golü alınır. Crystal Palace Brighton. Crystal Palace yükselişte olan bir takım. Sezonun ortalarında yükselişe geçtiler. Deplasmanda kazanıyorlardı. Zaten Crystal Palace deplasman takımı deniyor onlar için. Ama kendi sahasında da iyi oynuyor. Son iki maçını kazandı kendi sahasında. Aston Villa'yı dört bir yendiler. Brighton'da düşüşte olan bir takım. Burada Crystal Palace tarafındayım. Bir ihtimal beraberlik olabilir ama Brighton'ın kazanması gerçekten sürpriz olur bu formda Crystal Palace karşısında. O yüzden Crystal Palace'ın kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu bir burada bence alınır. West Ham Bournemouth. Bournemouth da ligin flash ekiplerinden bir tanesiydi ama onlar da formsuz ve düşüşte. West Ham zaten her zaman olduğu gibi kötü. Burada her ne kadar formsuz da olsa Bournemouth'un iki gol atacağını düşünüyorum. Deplasman ekibi bence iki gol bulur. West Ham çok kötü top oynuyor. Bugün Bournemouth'un iki golüne bence engel olamazlar. Burada bir seksen birden deplasman ekibinin iki golü bence alınır. A Z Alkmaar Feyenoord iki tane gol atan, gol yiyen takım. Zaten Hollanda Ligi denince akla ilk gol geliyor. Çoğu maçlar gollü geçiyor. A Z Alkmaar'ın son dört maçında her maçta en az dört tane gol oldu. Feyenoord da aynı şekilde gol atıyor, gol yiyor. Burada iki buçuk üstün geleceğini düşünüyorum. Verilen oran da güzel. Burada iki bir, üç bir gibi bir skor çıkabilir ve gollü geçeceğini düşünüyorum bu maçın. Aston Villa Nottingham Forest. Aston Villa hafta içi Paris Saint-Germain deplasmanına gidecek. Akıllar birazcık orada olabilir. Çok formda bir Aston Villa var. Nottingham Forest da bir kazanıyor, bir berabere kalıyor. Onlar da fena değil. Burada deplasman ekibinin ilk yarıda bir gol atacağını düşünüyorum ben.
Güzel de oranı var. Hızlı hücumlarla deplasman ekibi şok bir gol atabilir Aston Villa karşısında. Aston Villa da ilk yarı bir gol bulabilir. İlk yarı karşılıklı gol var da biraz oran yükseltip denenebilir ama Nottingham Forest tarafındayım. iki yirmi üçten deplasman ekibinin ilk yarıdan bir golü bence alınır. Herkese bol şans.